Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, geldik dört Mayıs haftasına. Bakalım bakalım dört on Mayıs haftası içerisinde, yani dört on Mayıs aralığı içerisinde eril enerjide ve dişil enerjide bu hafta neler olacakmış? Hadi bakalım bakalım bu hafta için eril enerjide ve dişil enerjide gündem neler olacakmış ve ortada da bir sonuç yaparak bakalım bu haftanın hali ahvaline. Evet, her zaman olduğu gibi gördüğünüz gibi yeni bir hafta, <clears throat> yeni kartlarımla şöyle bir açılım yapmak istedim. Bakalım bakalım yeni destemiz size yeni hafta için nasıl güzel mesajlarla gelecekmiş. Evet, yine her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve kesiyorum. Yine sizler şöyle bir aklınızdaki kişiyi de niyetleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hayatınızda kimse yoksa, yalnızsanız kendinizi niyetleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Eril enerjisi eril, dişil enerjisi dişil. Kendinizi niyetleyin ya da aklınızdaki kişiyle kendinizi birlikte niyetleyin. Bakalım bakalım dört Mayıs haftasında sizleri neler bekliyormuş? Kartlarımdan nasıl mesajlar gelecekmiş? Şimdi ilk öncelikle eril enerji için kartlarımı çekmek istiyorum. Bakalım bakalım eril enerjiyle bağlantılı nasıl bir mesaj gelecekmiş bu haftayla ilgili. Evet, şöyle alalım. Bir tane daha alalım. Tamamdır. Şöyle şu eril enerjinin kartları. Bir de dişil enerji için alalım bakalım. Evet, şuradan alalım. Bir tane de ortadan. Şunu alalım. Evet. Bakayım. iki, dört, altı. Bir tane daha çekersek tamamdır. Evet. Şimdi burada dişil enerjinin, burada eril enerjinin, bir de böyle şu sonuç olsun. Bir sonuca bağlayalım. Şu olsun. Şunu da alalım. Evet, bu arada biliyorum siz de gözünüzle benimle birlikte seçiyorsunuz. Farkındayım, hissediyorum. Evet, siz de seçin benimle birlikte arkadaşlar. Belki aynı kartı seçiyorumdur.
Evet, bakın zaten şu ortadakini alacağım. Evet. Tamamdır. Haydi bakalım bakalım. Bu hafta dört Mayıs haftasında eril enerjiyi ve dişil enerjiyi neler bekliyormuş? Şunu ortak sonuç olarak vereceğiz. Şimdi önce dişil, erile bakacaktım, vazgeçtim. Dişil enerjiye bakacağım. Önce bayanlar. Evet, bakalım bakalım hanımlar, eril, dişil enerjiler dört Mayıs haftasında sizi neler bekliyormuş? Bakalım bir mesajlarınıza şöyle bir. Evet, aa çok güzel. Hmm. Şimdi sevgili dişil enerjiler, dört Mayıs haftası. Bir kere sizin için öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer ki bir ilişkiniz var ise, ilişkinizle bağlantılı yaşadığınız, sizi böyle üzen, sinirlendiren konuşmalar yaptı iseniz, bu konuşmalarla ilgili ortak bir noktada buluşacağınız bir hafta olacak. Bunun haricinde etrafınızdaki insanları şöyle bir iyicene eleyeceğiniz, gözlemleyeceğiniz ve hayatınızdan biri ya da birilerini çıkarıp atacağınız bir hafta olacakmış. Ayrıca e, maddi anlamda da biraz savurgan olacağınız, herhalde artık evdesiniz ya, böyle internet alışverişleri o hızlanacak galiba hanımlar. Evet, böyle bir durum gösteriliyor. Biraz savurgan olacağınız bir hafta olarak gösteriliyor. Ayrıca biraz ortamlara e, hasret duyacağınız ya da ortamların içine girmek isteyeceğiniz, belki de işte bu e, internet ortamında da arkadaşlarınızla buluşmak gibi olabilir ya da bir şekilde artık e, görüşme ortamı olabilir. Çünkü ortamların içinde bu hafta kendinizi aniden bulabilirsiniz ama tabii ki kalabalık ortam değil. İki ya da üç e, kişinin bir araya geleceği bir ortamda sizi gördüm. İlişki anlamında ise şöyle bir şey söyleyebilirim. E, gerçekten e, yakın üçlü bir zaman dilimi içerisinde e, ilişkiyle bağlantılı fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri yaşadıysanız, mesela işte eğer ilişkide bir haksızlığa uğradıysanız, misalen söylüyorum, işte midenize kramplar girer. Niye hazmedemediğiniz bir şeyler olduğu zaman karın ve mide bölgenize vurur ister istemez bu sıkıntı. Bunun gibi düşünün. Bunların böyle daha iyiye gideceğini, artık böyle özellikle ilişki anlamında e, size e, biraz böyle baskıcı ya da zalimkar bir tavırla yaklaşmış bir eril enerji var ise hayatınızda, o eril enerjinin belki de bu yaptıklarından pişman bir şekilde geleceğini görüyorum. Ama ve lakin sanki dişil enerjiler her şeye rağmen, bakın ya, bu ilişkide çok mutsuzsunuz siz ya. Ya ilişki anlamında bir türlü e, bu hafta da böyle bir şeyler istediğiniz gibi yolunda gitmeyebilir. Ee, özellikle biraz da e, etrafınızdaki insanlara e, takılıp böyle zor durumda kalabilirsiniz. Zorluk yaşayabilirsiniz. Hani bu kişiler e, özellikle ilişkinizle bağlantılı, bu ilişkiyi bilen ya biri ya da birileri var ise e, onların da biraz böyle sizi e, zorlayıcı konuşmalar ya da sizi zor durumda bırakacak tavırlar içerisinde olması sizin biraz canınızı sıkabilir ya da keyfinizi kaçırabilirmiş. Bakalım bakalım eriller ne alemdeymiş. Şimdi eril enerjileri bu hafta neler bekliyormuş bakalım. Bakın görüyorsunuz daha eril enerjideki ilk karta bakın arkadaşlar ya. Para para para, Napolyon gibisiniz. Eril enerjiler varsa para, yoksa para. Ama onlar da haklı, ne diyeyim yani. Ne yapsınlar? Ee, mecburen e, geçim derdinde e, eriller daha fazla düşünüyor. Eril enerjiler, bu hafta para endişeniz bitiyor bir kere. Hadi gözünüz aydın, sevindir, sevineceksiniz. Yani böyle bir oh deyip rahatlayacaksınız para bakımında. Bakın eriller daha mutlu. Oh. E, dişiler burada e, kendine alışverişe vermiş. İşte mi, midesine vuruyor, hazmedemiyor bir şeyleri, mutsuz oluyor. Eril vur patlasın, çal oynasın. Hadi eriller iyisiniz, iyi. Erillere sürpriz mutluluklar var arkadaşlar. Sevineceksiniz, güzel. Ay nazar ettik. Bak diğer karta bakın. Sıkıntıda <laughs> eriller. Eriller sıkıntı da var yani. Tamam sürpriz mutluluklarınız var ama şöyle bir şey söyleyeyim. Dördüncü gün gibi mesela işte ee, Perşembe günü gibi böyle. Perşembe gününe biraz dikkat edin eril enerjiler. Biraz canınız sıkılabilir yani işte haftanın dördüncü günü öyle söyleyelim. Ha, bu da neyle ilgili? Ee, bazı konularda etrafınızdaki insanları ikna edemeyebilirsiniz. Ha, bu ilişki de olabilir, iş hayatınızda da olabilir. Eğer yalnız erilseniz ya da arkadaş ortamında böyle birilerini ya da bir şeyleri ikna edemeyeceksiniz. Bu da size sıkıntı olarak geri dönecekmiş. Ya niye ben hiç şaşırmadım bilmiyorum ki, gene para. Bakın bakar mısınız? Eril'in derdi imanı Napolyon. Para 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 yani para deyip geziyor eriller. Ama şöyle de bir şey var. Bakın sevgili eriller geliyor geliyor yani e, para geliyor yani. Paraya para demiyorsunuz bu hafta sevgili eriller. Gözünüz aydın. E tabi parayı bulunca eriller ne yapar? Başlar düşünmeye. Evet, e, düşünceler var, projeler var. Bunları e, hayata geçirmeye çalışacaksınız bu hafta içerisinde. Bu hafta sonunda özellikle kafanızdaki bazı planları yani cumartesi ya da pazar günü gibi gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle maddiyatla ilgili mesela elime işte para geçerse misalen söylüyorum işte hafta sonu e, işte sevdiğime bir hediye alacağım ya da sevdiğimin yanına gideceğim gibi bir şey de olabilir. Bunu yapabilirsiniz ki zaten bakın <clears throat> ilişki anlamında sevgili eriller Özellikle e, hayatınızdan gitmesini istemediğiniz, e, hatta hayatınızda olmasını istediğiniz e, dişil enerjiler için bir yola çıkacaksınız e, arkadaşlar. Bu da yine e, haftanın e, altıncı ve yedinci gününe tekabül ediyormuş benim kartlarıma göre. Hadi bakalım ortak bir sonuç verelim her iki eril ve dişil için. Ortak olarak bakalım bu hafta neler yaşanacakmış. Şimdi her ikisinin ilişkiyle bağlantılı şöyle şunu söyleyeyim. Düzensizlik var arkadaşlar. Bu hafta da o düzensizlik devam ediyor. Yani o düzen bir türlü yerine oturmadı. Yani bu neydi? İşte bir gelen bir giden, bir var bir yok, bir dargın bir barışık ilişki. Ha ilişki yok diyorsanız işte birileriyle bu hafta içinde tanışabilirsiniz, tanıştırılabilirsiniz. Ama gene istediğiniz enerji ya da sinerjiyi yakalayamayacaksınız maalesef ki. Çünkü düzensizlik devam ediyor. Ama ve lakin burada şöyle bir şey var. Bakın her iki taraf için de konuşuyorum. İlişkilerde güç savaşı çok fazla. Özellikle bu hafta benim dediğim olacak, senin dediğin olacak. Hayır ben daha doğruyum, hayır ben daha iyiyim gibi birbirine baskın çıkma olayı gündeminizde olabilir. Bakın, bakın bu haftalık açılımımda da gelmişti. Ee, ve eril dişil enerjide de geldi. Çok güzel bir kart. Küskünler barışıyor arkadaşlar. Bu hafta gerçekten ayrılık, dargınlık, kırgınlık ya da küskünlük yaşadığınız e, bir ilişki var ise e, eril ve dişil enerjide demek ki bir taraftan bir taraf artık o inadı kıracak ya da bir adım atacak. Hani bu e, bir mesaj olabilir, bir arama, bir hal hatır sorma gibi bir şey bir şey olabilir ki zaten hemen üzerine gelen karta bakar mısınız? Haber kartı, mesajlaşma ve iletişim. Güzel arkadaşlar ki daha da güzeli. Gördüğünüz gibi ilişkiler anlamında ortak açılım yapıyorum ya burada bakın. Her iki taraf için de takıntılı giden bir ilişki. Zaten yani eri, eril enerji dişili ne kadar düşünüyorsa dişil enerji de erili o kadar düşünüyor gibi ya da tam tersi. Yani her iki tarafta birbirini takıntılı bir şekilde düşünüyor arkadaşlar. Ve e, ki yol var gördüğünüz gibi. Hani bu yol e, hep söylerim mecazi anlamda bir yolda olabilir. Yani taraflardan biri bu taraf bu tarafa ya da bu taraf bu tarafa bir şekilde adım atacakmış, bir yola çıkacakmış. Ya da ya da eğer ki aranızda şehir mesafesi ya da ülke mesafesi gibi bir durum söz konusu ise bu mesafe kısalacakmış. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah diyelim. Ki zaten bakın son kartımda İmparatoriçe ve benim imparatoriçem der ki benim imparatoriçem bereketi temsil eder, bolluğu temsil eder.
Ve bu hafta her iki taraf içinde bereketli, verimli, güzel bir hafta olacak olarak gösteriyor. İlişki açısından özellikle. Ama ve lakin İmparatoriçe burada der ki evet e, ben senin varlığından güç alıyorum, sen de benim varlığımdan güç alıyorsun. Ama ve lakin e, birbirimize karşı hareketlerimizde daha sakin, daha akıl ve mantıkla, duygulara kapılmadan doğru hareket edelim lütfen mesajı verir benim kartlarımda. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Evet, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz ve o güzel yorumlarınızı, o içten sevgi dolu yorumlarınızı bıraktığınız ve beğenilerinizi bıraktığınız için her birinize tek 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 çok teşekkür ediyorum. Ee, inanın her birinizin gönlünde yeri çok çok farklı ve her birinizin de isimlerini biliyorum. Hani o, o sürekli beni hiç bırakmayan, ilk günden beri yanımda olan izleyenlerimi ve yeni e, ailemize katılan e, abonelerimize de çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizleri de sevgiyle bağrıma basıyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Ne diyoruz? Makbuş ablanın kanalına abone olanların inşallah tez vakitte sevdiklerine kavuşsunlar diyoruz. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.